Oyuncu Meryem Uzerli'nin Dubai'de depremzedeler için yardım toplayacağı duyuruldu. Kahramanmaraş merkezli yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki depremlerin ardından bölgede arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Birçok ünlü isim depremzedelere yardım için harekete geçti. on ili etkileyen depremlerde binlerce ölü ve yaralı var. Kurtarma çalışmaları halen sürüyor. Birçok ünlü isim depremzedeler için yardım çalışmalarına katıldı. Birsen Altuntaş'ın haberine göre, oyuncu Meryem Uzerli de deprem bölgesi için bağış toplayacak. Oyuncu, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki arkadaşlarıyla görüşerek Dubai'ye gitti. Uzerli, T M yüz Awards töreninde Hollywood yıldızlarıyla birlikte Türkiye'deki depremzedeler için bağış toplayacak. Oyuncu sosyal medya hesabında, böyle günlerde ve her zaman en önemlisi insan olarak birbirimize destek olmamız mesajını paylaşmıştı.